Aracımızın vites şeması şu şekil. sekiz vitesli bir araç. Bir de gerisi var dokuz vites. Yani bunlar çarpmalı vites dediğimiz e, B M C ya da kamyon e, vesaire bu tarz araçlarda çarpmalı vites diye geçer. Bizim aracımız sekiz ileri bir geri. E, bir de bununla ilgili bir kısa bir bilgi anlatayım burada. Direkt ileri teklediğimizde üç ile kaldırıyoruz. Daha sonrasında dörde çekiyoruz. dörtten sonra vitesimiz boşta. Bir kere tokatladıktan sonra tekrar ileri ittiğimizde beş. Yani arada bir atlatma dediğimiz çarpmamız var. Bunu adaylarımıza mutlaka anlatmamız gerekiyor. Bunun dışında çarpmalı vites olduğu için üçüncü viteste çok rahat bir şekilde kalkıyor. Kalkışımızı gerçekleştirdikten sonra vitesimizi dörde atıyorum. Dördüncü vitesten sonra bir üst şanzımanın bir üst kademesine, yani hızlı seriye geçmek için vitesi boşa aldık. Bir kere vurduk ve ileri teklediğimizde beşinci vitese geçiyor. Yani vites şemamız bir iki üç dört benden tarafta. Daha sonrasında tokatlayarak vitesi boştayken bir üst kademeye alıyoruz. Yine beş altı yedi sekiz olarak devam ediyor. Diyelim yavaşladık. Vitesimizi yine tokatlıyoruz boşaldıktan sonra herhangi bir üç ya da dörtte kalkışımızı devam ettiriyoruz. Bakın şu an dörde aldım. Araç bağırmaya başladı. Vitesim boşta, bir kere tokatladım. Daha sonrasında beş alıyorum. Yani çarpmalı vites ya da tokatlı vites dediğimiz vites mevcut bu araçta. Bunun için arkadaşlarımızın ya da sürücülerimizin de bunu bilmesini istiyorum.